Merhaba arkadaşlar. Görünme. Arkadaşım var da. Bak animatronikleri tanı. Öyle yapma. Bak böyle görebiliyor musun? Bak. Bu Kabus Freddy, Kabus Bonnie, Kabus Chica, Kabus Foxy, Kabus Freddy 1. Dur be. Oğlum ya bu bizi tekme atarsa biz zaten felç. Burada pençeleri. Bu bir şey yapamaz. Tekme atar içer. Bu en fenaları. Burada böyle şeyler var. Ama biz bunları açmamız gerek. Tamam. Üçüncü geceden başlıyoruz. Bak. Tamam. Üçü burada. Arkadaki müzik. Sen de konuş biraz.
Bak vallahi biri gelirse altıma yaparım ha.
Dur bir. He, şuradan koşmuşlar. Ya tipleri gördüğünü anladınız tipler. Beşinci gece zaten o sarı şey geliyor. Foxy ne alaka? Bak, hep şunu diyeceğim. Foxy'yi orada görebilir miyim ben? Işık buydu. Foxy gitti. Oha. Oha diyorum, başka bir şey demiyorum. Ya bak Foxy'yi yine engelleyeceğim. Ama Foxy hep dolaptan gelir. Niye oradan geliyor? Ya Chica bize sıkıntı yaptı. Chica gitmiyor ki buraya geldi mi? Buraya geldi mi Chica gitmedi. Chica'nın cupcake'ini öldü. Ne oldu? Aa bak şimdi nane yedik işte. Fox da dolaba giriyor. Git. Ha gitti. İyi gitti bu sefer. Herhalde oyunun bir hata çıkmıştı. Bitireceğiz bunu. Ha?
Bunlar ne? Şu sarı kırmızı mavi.
Ya kırmızı Foxy, sarı Chica, mavi de Bonnie. Ama bunlar kabus halleri. Dur. Şimdi kapıyı kapatacağım. Tamam. Şimdi Bonnie ile ilgilenmem gerek. Işığı yakacağım Bonnie'ye. Kapıyı kapat. Bak buraya geldiklerinde kapıyı kapatacağım. İkinci yerdelerse ışığı açacağım. Bak bunlar yine gelmiş. Freddy o da. Onlar küçük Freddy'ler. Şimdi ışık buydu.
Bak gitti hemen. Ya Foxy kapılardan da mı geliyor Allah aşkına? Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Ezberlemeyin. Bu sefer abdest falan almadım iş yerimde olduğum için. Yoksa abdest alarak oynuyorum ben bunu. Yani abdest alıyorum.
Oğlum bence başka bir şey.
Yok, bunu çekeceğiz. Hadi git tamam. Ya sen bunları jumpscare yerken görmedin. Öyle bir korkunç ki. Ben şunun tiplerinden anlıyorum.
Hiç karşımdan saldırdılar mı?
Şimdi sıra Bonnie'de. Bonnie'cik gel. Bitirdi saati. Bu sefer iki gece bunu oynayacağım. Ama dördüncü gece çok zor ya. Böyle mini game'ler de var bu arada. Parti 2 gün kaldı. Ya Nightmare Chaos Free alıyoruz burada. Hadi kalk. Get up. Get up çocuk. Kalkar mısın? Gidemiyoruz buraya. Ha, burada ay girmeyeceğim oraya. Ha, bu ne? Bu kimdi ya? Bu şeydi ya sanırım. Bu bence şey Kesi'di. Bak izliyor bizi peluş yine ya. Bak şurada. Bu peluş bizi hep izliyor. Şurada. Bak. Çiçeğin orada. Bak.
Evet.
O bizi izliyor hep. Ne oldu lan sen? Bir şey. Freddy maskeli çocuk. Gülüyor. Niye gülüyor? Düştü gülüyor hala. Burada nerede izliyor peki? Burada izlemiyor. Ha? Dur. Burada da değil. Oğlum burada izlemiyor. Ha, burada sarı şey var. Orada izliyor. Ben yanlış yere girdim.
Oğlum bu niye sürekli peşimizde?
Hayır, o bunun hikayesini teorilerden biliyorlar bunu. Ha, burada kız kardeşimizin odasına girmemiz gerekiyordu. Öyle hatırlıyorum. Elizabeth. Oraya gireceğim. Mangle'ın parçaları falan var. Şu çiçek kapanması çok güzel. Ağlamamız gerek bir yerde. Abimiz yine bizi korkutması gerek. Michael neredesin? Springtrap'la sahur yaptığını biliyorum.
Şu niye gözleri bizim tarafımıza giderse korku tarafa götürüyor?
Ya onun hikayesi var işte. Odama gireyim.
Bismillah. Tövbe bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
O genelde bir çocuk mu şu an?
Evet o çocuk. Öleyim daha iyi. Şimdi bununla. Işık, burada ses kasmamız gerek, o yüzden sessiz olacağız.
Şuraya gitti.
Evet. Öleceğiz zaten, süre bitiyor.
Aç aç aç.
Hayır bayağı bir uzun süre. Neyse öldük zaten. Tövbe et. Süre bitti. Allah'ım gece 4 oğlum, bitireceğiz sanırım. Altıma yapmalık bir oyun. Şimdi seni şuraya koyacağım. Eğer 40 kere 19 mu ne 40 kere basarsak şuna Fox kırmızı geliyor Fox. Aa, şimdi ışık buydu. Geri git lan.
Oradaki gözü gördün mü?
Evet o Bonnie. Geldi. Tam o alışkanlıkları bitmiş. Yoksa her bir kere oynadığımda her böyle arkamı döndüğümde illa geliyordu. Ha Chica geldi. Allah'ım tamam. Buna basacağım. Git. Eyvallah gittiğin için canlısın. Aa bak o da gitti. Bu dolaptan Foxy geliyor. Tabi doğa şu an değermediği için sıkıntı yok. Ama hiç Foxy gelmiyor he.
Foxy olan kırmızı mı?
Hı. Yo, ışınlandım mı Bonnie'ye? Şimdi buna basacağım. Git. Ha gitti. Bak tam gitti geliyor. Allah'ım 3 tane olacak tamam. Buraya buna basacağım. Arkadaşlar arkadaşım annesi izin vermedi, ondan gitti. Lan Bonnie gelmiş. Ben farkında değilim. Chica da geldi. Buna basacağım. Ay 5. gece.
Allah'ım ya, çok fena. Allah'ım şimdi nasıl geçeceğim ben? Bu da kötü oldu. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Ya çok zor bu gece. Nightmare Phase 1 gelecek. Direkt kapıyı kapatmam gerekiyor. Ah. Niye beni öldürdü? Neyse arkadaşlar, burada bırakalım.